Pamuk Bulut ve Uçan Renkler. Bir sabah gökyüzünde minicik bir bulut uyanmış. Adı Pamuk Bulut'muş. Gözlerini ovuşturmuş, esnemiş. Ben bugün biraz gezmek istiyorum demiş kendi kendine. Rüzgar onu yavaşça taşımış. Bir bakmış, aşağıda rengarenk bir bahçe. Kırmızı laleler, mor menekşeler, sarı papatyalar dans ediyormuş. Pamuk Bulut dayanamamış. Bahçenin üstüne doğru süzülmüş. Ama ne görsün? Renkler o kadar güzelmiş ki sanki gökyüzüne çıkmak istiyorlarmış. Derken bir damla yağmur düşmüş Pamuk Bulut'tan. O damla yere değince hop sarı bir papatya parlamış. Yaprakları ışıl ışıl olmuş. Bunu gören diğer çiçekler heyecanla fısıldamış. Bize de, bize de, bize de bir damla gönder Pamuk Bulut. Pamuk Bulut gülmüş. Tamam ama hepinize minik minik demiş. Biraz mavi, biraz pembe, biraz da altın gibi parlayan minik damlalar yağmış. Bahçe bir anda renkli ışıklarla dolmuş. Kuşlar bile şaşırmış. Gökyüzü mü güzel yoksa yer mi diye sormuşlar. Pamuk Bulut yukarıdan gülümsemiş. Bugün ikisi de çok güzel demiş. Sonra güneş batmaya başlamış. Gökyüzü turuncuya dönmüş. Pamuk Bulut yavaşça süzülmüş. Yarın da böyle sakin, güzel bir gün olur umarım diye mırıldanmış. Ve yumuşacık bir rüzgarla uykuya dalmış. Herkese tatlı uykular. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.